Uğraşıyorum. Çok çalışıyorum, işimle uğraşıyorum. Belediye başkanlığı siyasi bir görev değil. Belediye başkanlığı teknik bir görev. Saydım size, belediyenin işlerini saydım. Asfalt, kaldırım, bordür, çöp, içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu hepsi. Hatta bizim yaptığımız sosyal yardımlar, biz sosyal yardımlar yapıyoruz. O sosyal yardımlar da siyasi görevler değil.
Bizim kendilerinden bugüne kadar geçen beş yıl süre içerisinde yaptığı hizmetlerden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve başarılarının devamını diliyoruz kendilerinden.
Ben inanıyorum ki bu dönemde de e, önceki dönemde aldığımız hizmetlerin daha da güzelini alacağımıza inanıyorum.
Belediyecilik faaliyetlerinden edindiğim bilgilerle bir kitap kaleme aldım. Bu kitabın adı Belediyeciliğin Esasları kitabın adı. Tamamen deneyim ve gözleme ve pratik tecrübeye dayalı bir kitap. Kitaptaki örnekleri de hep Düzce'den verdim. Belediyeciliğin on temel esası var. Bunların hiçbirisi siyasi değil. O yüzden benim sizlerden ricam, yani otuz bir Mart seçimlerine siyasi perspektiften bakmamanızdır.